Neredeyse her videomuzda EYT konusunda AK Parti'den, iktidardan yeni açıklamalar var diyoruz ve buna devam ediyoruz arkadaşlar. AK Parti'den yeni bir seçim tarihi ve EYT açıklaması geldi. AK Parti Grup Başkanvekili Özlem Zengin, EYT meclise Aralık'ta kesin gelecek diyor. Görüşmeler Ocak ayına kalabilir diyor. Seçim tarihiyle ilgili de açıklamalarda bulunuyor. Seçim Nisan'dan sonra olacak. Mayıs ayında olursa buna erken seçim denmez. Seçim öne gelirse de 1-2 hafta gelir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bugüne kadar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı hep, Sayın Vedat Bilgin hep EYT çözüm için Aralık ayını işaret etmişti. Birkaç haftadır hani teknik sebeplerden dolayı, hani geçmişteki SGK girişlerinin dijital ortama geçmediğinden dolayı bu sürecin biraz uzadığını, Aralık sonuna kadar meclise getireceklerini ve Ocak ayında artık yasalaşacağını söylüyordu. Bugün de Sayın Zengin yaptığı açıklamada EYT meclise Aralık'ta kesin gelecek diyor arkadaşlar. Yani şunun şurasında 14 günlük bir süre kaldı. EYT meclise geldikten sonra acaba görüşmeler yeni aya, yani 2023 Ocak ayına sarkacak mı? Acaba bu görüşmelerde bir pürüz çıkacak mı? Meclisteki oylamalarda muhalefet bir sıkıntı çıkarır, şu maddeyi beğenmedik, şunu değiştirin, bunu değiştirin deyip de EYT süreci acaba seçim sonrasına sarkar mı? Umarız böyle bir durum gerçekleşmez. Hani AK Parti iktidarı diyebilir, bakın biz meclise getirdik, muhalefet bunu kabul etmedi. Bu yüzden mecliste çözülmedi ve seçimden sonraya sarktı diyebilir. Umarız böyle bir durum olmaz arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak paylaşmak istiyoruz artık. Yıllardır bekliyor bu insanlar. Siz de beklentilerinizi ve ne olabileceği hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.